Askent gene aynı harita.
Evet, gene aynı harita. Çeyrek finalin ikinci maçı bu karşılaşma.
ŞAHTİM Fellows Team 242.
Karşı karşıya geliyorlar. İlk bölümü de Valorantçılar, yani bizim kanalımızda olan Valorantçılar izlemişler. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Bayağı da bir yüksek dakika ortalamasıyla izlemişler.
Evet, çok.
Yaklaşık 600-700 kişi izlemiş ama yine yani kitlemizin bu olmadığını düşündüğümüzde güzel izlenme oranı almış. Demek ki ileride gene 5-10 binleri bulacak izlenmeler. Yorumlarını da bekliyoruz tabii arkadaşlarımızın. YouTube'dan özellikle maçın özetlerini, maçların özetlerini izleyenler. Zaten ligler de açılacak.
Evet, onun da haberini verelim, müjdesini.
Evet, lig şeklinde yaklaşık 2-3 ay kadar sürecek.
Katılmak isteyen arkadaşlar vardır.
Her gün bir karşılaşma olmak üzere ki bize Instagram üzerinden ulaşan en az hatırladığım kadarıyla buraya not aldım mesela. 4 tane takım var. YouTube üzerinden görüp bayağı da iyi.
4 takım.
Yani bir 14'lü 15'li bir turnuva yine ödüllü olacak tabii ki de. O ödülü açıklayacağız.
Süper Lig gibi bir sezon geçireceğiz desene abi.
Evet, yani Süper Lig'de zaten yoğun.
15-16 takım. Kalabalık.
40 hafta yani bilmiyoruz, işimiz çok zor. NBA'dir, <laughs> hakemsizsiniz.com'dur vesaire. Bizim artık 24 saat bilmiyorum yetmeyecek herhalde bize.
Karşılaşmayı açıkçası çok merak ediyorum. Çünkü başvurular esnasında toplantıda da her iki takımdan iddialı oyuncular vardı.
Hı hı.
Merak ediyorum bakalım. Sanki bir önceki karşılaşmaya nazaran biraz daha böyle rekabet seviyesi yüksek olacak gibi gözüküyor.
Evet, buradaki hemen savunucuları alalım senden. Hangi takım?
Evet, ilk 12 roundluk periyotta ŞAHTİM Fellows savunucu tarafta. Onların takımını tanıtalım hemen. Bederen, Valen, Max Ekonos ve Cool Dead ve Jet'i de alan Alfie Solomons olmuş.
Evet.
Karşı takımda Team 242, Sefir Defu, Kedi, Zerki, gene Sefir de Rua ve Zylence. Orada da Cypher'ı alan oyuncu Sage bakıyorum. Evet, her iki tarafta Sage'i almış. Güzel bir karşılaşma olacağını umuyorum. Herkese keyifli seyirler.
Bomba dostum yolda.
Evet. Oyuncularımıza da bol şanslar. Çok agresif başlamadılar yine şu anda. Geçen karşılaşma gibi aslında.
Evet, Defu'dan smoke'lar inecek gibi gözüküyor.
Normal. Evet, şu an bir A site kontrolü var. B'den uzaklaştılar. Mid'de bir toplanma görüyoruz.
Evet, infoyu aldık. Cool Dead şu an rotate oynayacak. Hemen CT'den B'ye yakın. Tekrar short döndü.
Bariyer kuruldu.
Bakalım saldırı tabii.
Deroa'nın bariyeri var.
Evet, daha short.
Oraya bariyeri kurdu. Sağdan girmeyi denediler. Bederen düşürdü. Pistol round önemli çünkü. Yetişmeye çalışıyor bu arada arkadaşları.
Evet, Zerki şu an side'a girmiş bulundu. Üstte Reyna var. Ve Bederen'i de indirdi.
Evet, düşürdü. Zerki orada aldı onu.
Şu an çok iyi. Saldıranlar.
Zerki yine aldı. Ve yine aldı.
O bir anlaki durum oldu.
3 oldu arka arkaya. Hedi güzel vurdu.
Zerki Heaven'a bakıyor.
O
Short var.
yine gördü ama sol tarafında da var. Bakalım orayı görebilecek mi?
Evet, şimdilik uzaklaştırdılar.
Arkalarına bakmıyor. Her ikisi Heaven'a bakıyor şu an.
Şimdilik uzaklaştırdılar.
Silence side'a girdi şu anda.
Max de girmeye çalışıyor ama.
Arkasına bakıyor. Kapıyı kapattı. Artık 1 vs 3.
Evet, kapıyı kapattı. Çok zor işi.
Şu an. Evet.
Max Ikinos'un işi bayağı bir zor. Geldi artık son bir gayretle ama çok iyi aldı Zerki'yi ki bu oyunun öndeki oyuncularından da ama tabii ki de Dero arkadan avantajıyla birlikte kazandırdı.
Biri gitti.
Güzel bir başlangıç.
Saldıranlar 1-0 başladı Ömer.
Evet.
Şöyle bir bakalım.
Team 242 ilk round'u aldı. Zerki'nin burada Jett karakteriyle ilk roundda 3 kill'i var.
Gözcü yer.
Güzel.
Hı.
Karşı takımda bir eşit bir dağılım görüyoruz. Birer kill. Volum ve Solomons'un henüz kill'i yok.
Evet, yani ilk round izlenimi olarak biraz yorum yapmak yanlış olabilir. Pistol round olduğundan dolayı. Sadece oynayış tarzlarını biraz görebildik gibi gözüküyor.
Tabii yani 5. 6. roundda hepsini izleyeceğiz. Şu an bir A-side denemesi.
Evet.
Duvarı kurarken Kubet
İndirdim.
Silence aldı.
öldü.
Bariyeri de geçti. Sol taraf tehlikeli. Çok agresif başladı.
Evet, side'ı aldılar. Şu an bir rotate var. Bederen Heaven'da arkalandı.
Of, çok iyi arkaladı bu arada. Silence yine. Ve Silence devam ediyor ve Silence, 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 Silence.
Silence ace aldı. Aman Allah'ım.
Olacak iş değil. Olacak iş değil.
Silence Cypher'la harikalar yaratıyor.
Gerçekten hakikaten tebrik etmek lazım.
Harika. Gerçekten.
Yani yer itibariyle çok iyi ama şimdi Silence'ı tebrik ediyoruz ama karşı tarafın, evet, karşı tarafın da çok büyük bir hatası var.
Reflekslerini çok iyi kullandı. Harika.
Ondan da bahsetmek lazım. Hepsi bir tarafa doğru odaklandı ve hani orada bir görev paylaşımı olmadı gibi sanki.
Tabii.
O yüzden burada saldıranlar,
Yani A-Side'da iki savunucunun düşmesine rağmen 3 oyuncu da Heaven'dan oynadı.
Şu şuraya.
Bakalım. Tabii ilk roundlarda bunlar görülebilir.
ya biliyorsun çeyrek finalde daha önce de konuştuk bunu.
Sonradan.
Savunanlar burada her zaman daha avantajlı ve onu kullanmak durumundasın iyi bir şekilde. Yani paylaşımı çok iyi yapabilmelisin ki burada saldırı kısmında çok fazla sayı verirsen
Görüş kısıtlanıyor.
Evet, şu an Zerki mid'e oynamaya çalışıyor.
sıkıntı olabilir. Kedi girmeye çalışıyor.
Yanında kedi var.
Solmos bu arada bir sıcak temas da gerçekleşebilir.
Karşıdan Volan main'e bakıyor. Derken
Acıdı mı?
Silence, evet, öne çıkan oyunculardan o da.
Silence düşürdü. Bir giriş var. Side'ı çok iyi alıyorlar.
Çok çok iyi gördü yalnız yine Silence. Orayı da bir taradı ama vuramadı.
Deathfield side'da artık.
Kafes tetiklendi.
Operatörle de bir destek var arkadan.
Evet, çok iyi. Side'ı kontrolünü ele geçirdiler.
Ve içeri girmeyi başardılar. Bederen de girmeye
Herhangi bir
Ne
çalışıyor ama
baskında
görecekler ki?
tespit edildi orada.
Cross koydu.
Ve Zerki de aldı. Artık el yavaş yavaş Zerki devam ediyor. Yakalandı orada ve 3-0 Deroa'nın last kill ile birlikte oyunda bitmiş oldu.
Evet.
Evet, takım olarak biraz daha görebiliyoruz kimin ne yaptığını hakimiyet konusunda. Bence takım olarak iletişim konusunda problem olmayan tek takım şu anda saldıranlar takımı.
Evet.
Yani bence şu anda böyle devam ederlerse işleri çok zor. Team 242'den. Şu anda arka tarafta Defu desteği çok iyi yapıyor Brimstone'la.
Şu an evet.
Çekilin yolumdan.
Gerçekten iyi yapıyor.
Ultiyi açtı. Duvarı ördü.
İyi girdiler. Çok iyi baskın bu arada.
Evet.
Yani tam zamanında da
Çok
Alarm bot
Brimstone'la orayı
kolay giriyor.
kuruluyor.
kapatmaları ve taramaları hoş bir görüntü oldu takım olarak.
Site ele geçirildi şu anda. Heaven ve ağaç tarafında iki oyuncu var.
Geçirdikten sonra geri dönmeleri çok zor.
Sarmal bomba çıktı.
ŞAHTİM Fellows burayı
Sarmal bomba yolda.
yani iyi tutamıyor gibi sanki.
Sarmal bomba çıktı.
Zerki hemen köşede bekliyor. Volun var karşısında. Volun ve Cool Dead. Şu an Cool Dead side'a girdi.
Buldum.
Hiç bakmadı. Volun düştü.
Düştü. Yukarıdan da düştüler. Alfie Solomons aldı.
Artık Solomons tek başına.
Bu arada Zerki şov yapıyor.
Yer.
Oo.
Solomons da orada iyiydi ama orada tek kaldı artık.
Zerki'nin evet operatörünü düşürdü.
İşi zor.
Güzel.
ŞAHTİM Fellows'un işi biraz zora girdi. Buradan dönmeleri tabii ki de dönebilirler. Henüz daha çok erken ama yani ilk iki round itibariyle de bir iletişimde sanki problem varmış gibi gözüküyor. Dinleyemiyoruz tabii ki ama kendilerini.
Yani tabii bundan ziyade şunu söylemek daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Saldırı ekibi içeri girer girmez köşeleri çok iyi kontrol ediyor.
Gözcü yerleştiriliyor.
Yani her oyuncu bir noktaya bakıyor.
Evet.
Side'ın 5 noktası da farklı oyuncu tarafından görülüyor.
Şu anda Cypher'ı gördü. Ben de o ekrandaydım. Solomons'tan kritik bir düşürüş oldu. Bu Zerki devam ediyor bu arada.
Zerki
Cool Dead içeride.
Taret.
Yine şöyle hemen Zerki'ye bir bakalım. Operatörle oraya girmeye çalışacak.
marketten kedi girmeye çalışıyor Defu'yla ve açıldı.
Evet, orayı kapattılar şimdilik. Biraz sakin oynuyorlar. Evet, Brimstone.
Volun açılıyor.
Duman indi.
Evet, güzel bir hareket çünkü 4 round geriye düştüler. Volun açıldı. Infoyu verdi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
A geldiklerini.
Evet, bu arada Silence da kalktı.
Max Econos dönüyor.
En önemli oyuncularını kaldırdı şu anda.
Solomons orada Defu'yu kesecek.
Derua.
Onu bekliyor.
Evet, A'yı deneyecekler orada A side'ı ama orada çok dağınık yakalandı yine ŞAHTİM Fellows ve evet, Cool Dead görmesine rağmen alamadı orada.
Dinlen.
Oğlunun biraz hızlı olması lazım çünkü bomba
Spike yerinde.
Ya zor gibi sanki.
kuruldu derken.
Kedi de aldı orada.
Evet, cross'u koydu artık Zerky ve Volun da düşüyor.
Okino'su. Zerky de.
5-0 oldu.
Evet, Silence ve Zerky özellikle
Şöyle bir baktığımızda dualist oyuncular Reyna, Jett ve Volun çok ön plana geçmiş gibi gözükmüyor henüz. Ama Solomons karşıdan 4 oyuncuyu düşürebildi.
5-0. Aynen öyle. Öne çıkan oyuncular Zerky ve Silence. Tabi Dero'larda özellikle Brimstone mesela çok akıllı oynuyor. Bakmayın 3 frag'de olduğuna. Tam support oynuyor yani takımına.
Uçalım.
Evet.
Ya ben özellikle bir takımda Brimstone varsa zaten onun ne yaptığına çok fazla bakıyorum ki bayağı da işe yaradı şimdiye kadar yapmış olduğu hareketler.
Çekilin yolumdan.
Tam zamanında smokluyor her yeri. Yine A side'a doğru bir baskın olacak ve savunucularda problem vardı derken Bederen yine düştü. Zerky
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Solomons hemen sağında. Oh.
operatörle devam ediyor.
Herkesin konumu belli oldu. Solomons kaçamadı. Defu indiriyor. Silence düşürdü.
Derua da orada. Silence arka taraftan deniyor. Zerky yine aldı. Evet.
Gerçekten çok sert oynuyorlar.
Ah, görüş kısıtlanıyor.
Yani Zerky özellikle köşelere çok rahat çıkıyor.
Sürpriz bir deneme var.
Ve Sefir de Rua'yla çok iyi bir ekürü olmuşlar desek yeridir.
Aynen öyle. Volan evet.
Bolo ilkini aldı.
O da girmiş oldu işin içine. Dero'lardan birini aldı.
Şu an sevlemesi lazım.
Yine alır mı? Alamadı ve son kişi
<clears throat> Gayet iyi.
Dero'a da indirdi orada. Kötü yakaladı zaten. Evet, 6-0 ki artık işleri çok zor. Zaten oyun tarzlarına da baktığımızda 2 belki 2 el 3 el tarzında ŞAHTİM Fellows
Tabii savunma mevsiminde şu an 6 el verdiler. Fazla.
Bu buraya.
Şu an güzel bir dağılım var. Yani şunu fark ediyorum ben. İlk 3-4 roundda, evet.
turnuvanın iddialı takımlarından bu arada. Team 242 öyle gözüküyor şu anda.
İlk 4-5 round özellikle toplu bir site rush'ı gördük.
Bariyer kuruldu.
Şimdi 4'e vs 1 dağıldılar.
Zerky. Harika aldı.
Kafa karıştıracak bir oyuncu olacak.
Bir kere Zerky zaten rakibin nereden çıkacağını, yani haritaya çok hakim.
Silence.
Nereden çıkacaklarını çok rahat görebiliyor. Brimstone'dan bu arada bir agresif hareket. Defu'dan
Evet, Defu çok rahat girdi içeri.
Görüş kısıtlanıyor.
Sıkıntı da. Artık smoke'lar da geldi.
yine.
Cool Dead düşüyor.
Evet. Silence aldılar. Volan çok uzakta kaldı.
Kedi hala mid'de. Çok iyi. Yani harika dağılıyorlar.
Buldum.
B rotate A vardı. Volum ve Maxekonos'tan Kedi hala orayı koruyor. Bir sıkıntı olduğunda arkalayacaktır.
Bayağı da
Alarm botu çıktı.
kedi de hasar verdi.
Harika.
Şu an çok zor. Şansları yok denecek kadar az.
Evet, ultiyi de açtı şu anda Zerky.
Volan indiriyor.
İyi ilerledi burada skill'leriyle ama bakalım ne yapacak.
Kedi
Belki bir kaçış hareketi yapabilir ama skill'i bitmiş şu anda.
operatörü sevleyecek. Yerden aldı.
Vol'un.
Yani evet, çok güzel. Toplu bir oyun hamlesi görüyoruz. Zerky ve Zilence ikilisinden.
Zerky de burada kaçırmadı. Üçüncü oyununu almış oldu. Bir oyun içerisinde.
7 round 14 kill. Maç başına 2 kill. Round başına pardon.
Evet.
Agresif bir oyun. Güzel.
14 oldu şu anda ki böyle devam ederse tabii savunan tarafa geçtiğinde Team 242 daha da rahat olacaktır bence.
Yani şunu söyleyeyim. Agresif oynayan, özellikle savunma map'inde bu kadar iyi hücum yapabilen takımlar Defender side'da geçtiğinde muhakkak açılacaktır. Karşı takım bunu okuyabilirse bir nebze farkı azaltabilir diye düşünüyorum.
Evet, olabilir. Vol'un bu arada bombayla başladı. Raze ama çok yanlış çıkıyor. Yani Vol'un kontrolsüz çıkıyor çok. Arkadaşlarından belki bağımsız davranıyor ama evet, alt tarafta yine takım olarak çok iyi girdiler içeri ama bu sefer düştüler.
Kedi
Evet.
İyi savunma.
Okinos bu sefer iyi savunma yaptı ama Defu çok güzel gördü onu ve headshot'la bitirdi orada.
Max Ekonomi. <clears throat> Derken o Bederen çok kötü düştü.
Düştü ve orada ulti de boşa gitti. Evet, Zerky yine devam ediyor bu arada. Onun operatöründen kaçmak çok zor Ömer.
Çok iyi.
Öyle gözüküyor. Hani ilk çeyrek final maçında gördük çok böyle bir oyun.
Yani sayda evet.
Ama burada Zerky'yi de operatörcüler içine yazabiliriz bence turnuva açısından baktığımızda.
Evet.
Evet, Kedi de üçledi.
Kedi de Solomon aldı ve sağ.
Evet. Salomons'u aldı ve çok rahat bir oyun geçiriyor Team 242. Erken de bitecek gibi gözüküyor. Yani rakip tabii
Tabii bu fark demoralize de ediyor aynı zamanda.
işte onu söyleyecektim. Rakip tabii burada demoralize oluyor ve demoralize olduktan sonra da birbirleriyle iletişimleri de problem olabilir. Var bir kopukluk.
Mesela bir Vol'un madem bu kadar pikliyor, yani ultisini açıp bir rush geldiğinde bir toplu bir katliam yapabilir.
Var bir kopukluk.
Yani en azından karşı takımı duymak.
Evet, şu anda savunucularda zaten 3 tane ulti var hazır. Bu sefer B site mi deniyor? Yok, mid deneyecekler.
Zerky ne yapıyorsun Zerky? Her yerden vuruyor.
Aynen, Zerky fark etmiyor onun için yer.
Yani herhangi bir range alanı yok. Menzil sınırı yok.
Biraz gerisi. Orada Volan düşürdü sonunda Defu'yu içeride.
Vol'un acil ulti açması lazım. Toplu bir rush geliyor.
Yukarıda gördü ama peki Zerky devam ediyor bu arada.
Yani
Yetişmemiz de zor gerçekten.
Zylence güzel sızdı ama düştü.
Evet, o da tabii öne çıkan oyunculardan.
Sıkıntı büyük.
Evet.
Çok iyi bir dodge attı Derua.
Derua da orada Volan'ı düşürdü. Sıkıştırmıştı zaten ve 9-0 oldu. Artık yavaş yavaş Team 242 yarı finale doğru gidiyor. Bu akşam da bir çeyrek final mücadelesi var. O da tabii işte montajlarımızdan sonra yine Atistics TV ekranlarında yayınlanacak. Zayıf demeyelim ama yani şöyle bir sıkıntıları var bence. Hem acele ediyorlar. Yani savunma oynamalarına rağmen çok acele ediyorlar. Kendilerini izole etmeleri gerekiyor. Çok izole etmeleri gerekiyor.
Çok dağınık bir takım görüntüsü var. Yani çok iyi paylaşamıyorlar.
Evet.
Birazcık piklemeleri lazım. Saldıran ekip de arkasına bakmıyor aynı zamanda.
Bomba dostum yolda.
Ha, bunu bir avantaja çevirebilirler.
Şu anda Volan'ın etrafındalar mesela.
Buldum.
Zylence mesela döndü şu anda.
Mesela söylemiş olduğum Cool.
Ve evet. Evet. Zylence bedenini arka taraftan, ya arkayı kontrol ederek iyi bir şekilde indirdi orada. Defu'yla da devam ettiler. Orada kedi öbür tarafta da Cool Death'i indirdi ve artık tek kaldılar.
Maxegonos'un karşısına iki kişi çıktı.
Derken Okinos da gitti.
Defu alıyor kili.
Gayet iddialı bir takım görüyoruz Team 242'den.
Tabii tabii. Çok organizeler.
Hele şöyle bir ace atarlarsa 15-0 gibi, pardon 13-0 gibi.
Attılar zaten. Zylence yanılmıyorsam 3. veya 4. roundda. Ace attı.
Öyle ace değil yani, round ace'inden bahsetmiyorum. Skor ace'i olursa <laughs> yani o çok büyük bir gövde gösterisi olur.
Ha. Büyük bir bozgun olur.
Özellikle lig başlamadan böyle bir turnuvada, başlangıç turnuvasında en azından tanıtımlarını yapıyorlar şu anda. Tanıtım filmlerini çekiyoruz.
Tabii tabii. Yani şu an biz takımları da tanıyoruz aynı zamanda.
Evet. Solomons yine orayı kontrol etmek için geldi ama yani Zerki olacak iş değil.
Çok erken. Çok erken. Entry'leri Zerki alıyor. Rahat da alıyor aynı zamanda.
Silence da şu anda bariyer arkasından yoklamaya çalışıyor ve öbür tarafta Rua'da
Geliyor. Kaçın bence.
Maxegonos da düştü.
devam etti.
Görüş kısıtlanıyor.
Yani oyunu okuyup aslında bir duvar kursaları iyi ama maalesef. Bakar mısınız? Yani Zylence A site'dan arkalamaya geliyor. Çok iyi.
Evet.
Yani burada 5'e 3 önemli değil.
Stratejileri iyi gerçekten.
5'e 5 bile oynarsa.
Ve düşürdüler Cool Death'i ve Head geldi orada kediden. O da desteğe devam ediyor. Bederen düştü. O Zerki'nin hareketini ben kaçırdım ama tam karşımdaydı. Yani o vuruşu yaptıktan sonra şık bir hareketle süsledi açıkçası.
Evet.
Yani o skill'i tamamen keyfe keder kullandı. Vurup kaçtı. Ve Zerki zaten evet MVP oldu zaten artık.
Yani 25'i görecek gibi gözüküyor Zerki.
Buradan vermez diye düşünüyorum.
Ve karşı takıma baktığımızda en fazla 4 kez ölüm görüyoruz.
Burası.
Round kaybetmemek dışında çok da down olmamışlar. Oyun hakimiyetini baskın bir şekilde kullanıyorlar. Yine Zerki'deyiz.
Evet, Zerki'deyim şu anda ve operatörü nasıl kullandığına dair artık bu elde biraz fazla onda kalacağız.
Kedi ve Defu site'dan girmeye çalışıyor.
Geliyor. Kaçın bence.
Evet, Killjoy bakalım.
Hemen bakıyorum bir Defu harika. Şu an çok iyi oynuyorlar. B side'a Kedi'nin ultisini kurdular. Bir fake. Ve A side şu an bomboş. Harika. Çok iyi bir oyun.
Rua'da Cool Death'i indirdi bu arada.
Sarmal bomba.
Büyük bir fake.
Volan düşürdü bu arada Derua'yı.
Kedi arkadan geliyor. Gerçekten güzel bir yarış.
Evet, aldı yine. Zerki biraz aldı. Şu an çok iyi hareket. Kendisi bitiremedi belki ama evet.
Yani evet.
Şu anda
Ya diyecek çok bir şey yok gerçekten ya. Çok iyi bir organizasyon.
evet, Zerki'nin de gerçekten Jet'i iyi oynadığını söyleyelim. Bayağı hakim yani bu karaktere. İdmanlar ona göre yapılmış.
Bir önceki round'a tekrardan değineceğim. Yani 12. roundda Kedi'nin ulti fake'i güzel oldu. A site boşaldı.
Hı.
Tüm ŞAHTİM Fellows ekibi B side'dan B side'a döndü. Affedersiniz.
Evet.
Ve A'ya çok kolay girdiler. Zaten sürekli Zylence orayı rahatsız ediyor.
Yani evet, çok aslında ŞAHTİM Fellows için detaylı bir şey konuşamayız. Çok dağınıklar dediğin gibi.
Evet.
Yani saldırırken de problem yaşadılar. Savunurken zaten ciddi problem yaşadılar. Çok da toplu gitmemeleri gerekiyor sanki. Çünkü rakip operatörü özellikle iyi kullanan bir rakip.
Şu an bakın mesela tam anlatmış olduğum şey ortada. Defu arkalamaya geliyor.
Evet, Zylence orada bitirdi zaten. 3 kişiyi arka arkaya aldı. Orada da yanlış bir çıkış oldu.
Yani hücum yapan takımlar her zaman savunmada arkalamayı dener. Dediğimde oldu.
Evet ve bitirdiler.
Defu düştü ve round'u alan, fire vermeden alan bir Team 242.
Derua'da düşürdü. Tebrik ediyoruz.
Harika bir maç.
Evet, öyle bir ace geldi işte.
<laughs> Evet.
Çok fazla rakipleyemediler. Evet, 13'e 0. Çok ciddi bir bozgun. Yani ace'ten kastım buydu. Skor açısından ace olan. Çok ağır bir yenilgi.
Evet.
Maalesef yine konuştuk kendileriyle de az önce. Ciddi bir kopukluk oldu. Onlar Eko'yu savunuyorlar ama tabii ki de Eko'da problem olacak. Öne geçtiler. Rakibin operatörü kullanan oyuncusu, aynen Zerkis o kadar iyiyken, yani senin o kadar koşarak çıkman takımı götürecektir ki dağınıklık da vardı çok fazla.
Zerki.
Çok fazla kapanmaları gerekiyordu daha doğrusu.
Yani bir
Çıkmamaları lazımdı Ömer ama çok fazla çıktılar. Yani deyim yerindeyse sote yapacaksın bu oyunda. O kadar da değil. Ama agresifliğe dönünce 13-0 kaçınılmaz oldu.
Tabii ki yani.
Çok da rahat bir galibiyet. Zerki zaten 23-2. Belki de turnuvanın en iyi performanslarından bir tanesi olacak. Onu da yayınlayacağız.
Evet, güzel. Karşı takımda özellikle şunu söyleyelim. Yani Team 242 için onlar tamamen bir organize olmuş. Uzun zamandır yanılmıyorsam birlikte de oynuyorlar.
Evet.
İyi site paylaşımı, arkalarını iyi kolluyorlar, köşeleri iyi bakıyorlar. Yani tam bir takım görüntüsü gördük. Karşı ekipte birazcık daha böyle bireysel oyun ve savunma tarafında özellikle büyük zaafları vardı.
Hı hı.
Bu karşılaşma için söyleyeceklerimiz bu kadar. Zerki'nin ve Silence'ın ön plana çıktığı bir maçtı. Team 242'de artık yarı finalin ikinci takımı oldu. Bir sonraki karşılaşmayı da merakla bekliyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Biz de bu akşam bir kez daha bir çeyrek final mücadelesi yorumlayacağız, izleyeceğiz. O da yine kanalımızda olacak. Teşekkür ediyoruz izlediğinizden dolayı. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle, beğenenler de like gönderebilirler.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.